Lan burada tek kişilik bir server var. Ona gireyim bakayım. Kim ya? Bu Minecraft'ta da öyle server olmazdı. Bilmiyorum da. Bakalım. Yeni karakterimi de göstereyim bir de size ya. Orada bilmiyorum ne olacağını. Oyunu bitirmeye çalışabilirim sizinle. Ama ana zor yaparım, bekleyin. Evet, konuşabilirsin. Oh lan! Ya burası neresi şimdi ya? Lan önümdeki şeylere bak lan. Evet, karakterime de bunu gösterecektim. Lan ne? Burada bir tane büyücü olduğunu söylüyorlar böyle serverlerde. Onu bulmaya çalışacağız o zaman. Oh. Onu bulmaya çalışayım ben. Of, nerede acaba o büyücü? Buralarda öyle büyücü olması gerekiyormuş. Evet. Aha burada. Hayır, hayır. Canım öldüm. Yanlışlıkla öldüm. Ben oraya gidip geleyim. Evet arkadaşlar, çifte basıyorum çünkü beni görebilir adımdan. Adımı görebiliyordu. Uçuyor bu. Bunda bir şeyler var. Ben sarmışık var da ondan şey olabilir. Lan sarmaşık. Şimdi sırası mı? 3. Atlayacağım. Tamam mı sıra? Tam üstüne atlayacağım. 3 2 1. Ya Allah! Öl lan! Lan! Ya sen kimsin ya? Bak seni öldürürüm. Sen kimsin?
Öldürdü göreyim.
Seni öldürürüm bak. Oh! Bana tek vuruyor. Sen kimsin lan? Ya olmuyor.
Sana oyunu bitirmediğim demekçe.
Düzgün konuş. Düzgün konuşabilirsin.
Benim sesim böyle.
Söyle lan, düzgün konuş.
Tamam. Doğru sesimle konuşuyorum.
Sen kimsin? Efendim?
Tamam, senin de gerçek sesimle konuşacağım. Sana oyununda yardım edeceğim, bir de beni öldüremezsin.
Neden öldüremiyorum?
Ben çünkü büyücüyüm. Hani büyücüye benziyorum ama ben büyücü ustayım.
Doğru, sen büyücüsün. Ne?
Saksaka. Sana hoproksin vereceğim. Adını koloksin mi ne?
Hayır. O bal gibi bir şey lan bu.
Aa, bal mı? Bana versen ben balları çok severim.
Bu ne?
Bal şişesi lan bu.
Ateş.
Kandırıyor lan beni.
La ben o proxy sandım.
Ah.
Neyse sana anahtar vereyim mi?
Hayır, beni oraya götür. Bana lütfen en şeyi götür ve benim zırhım yok be.
Bekle, bekle, bekle.
Bana zırh ver. Netherite. Arkadaşlar bir konuşma yapacağım da. Arkadaşlar bu kim ya? Deli gene. Uf. Hangi belaya düştüm ben Minecraft'ta? Arkadaşlar.
Neredesin?
Bekle bir konuşma yapıyorum. Arkadaşlar ben bunu bulup Game'dan çıkartıp öldüreceğim. Bunu öldüreceğim. Gerçekten öldüreceğim arkadaşlar. Şimdi orada. Ne yapıyorsun efendim?
Bana efendi deme.
Lan. Bana şey zırh... Aa, tamam. Bir de bana end şeyi verir misin? Var ya, end portal şeyi için.
Tamam.
End gözü.
Bekle. Envanterimde bulayım da vereyim.
Buraya sen çıkar. Evet. Arkadaşlar nasıl düşünmem gerek? İkisi tek at.
Tamam.
Bu mu? Lan bu değil.
Bekle.
Tamam. İkisi tek. Bu ne lan? Ya sen salak mısın? End gözü değil bu.
Kendin yapsana.
Ya bir tane daha at o zaman end gözünden.
Tamam. Bekle. Bir sürü atacağım.
Ender gözünden. Ender gözü at ya. Of, bu kim ya? Bir sürü at. Bu kim arkadaşlar? Bana bedavadan eşya veriyor. Buna kim olduğunu bulmam lazım. Yoksa bulamam. Arkadaşlar ben bunlarla bulup geleceğim, tamam mı? Yuh lan bu ne? Arkadaşlar sessiz olun, tamam mı? Ben bulup geleyim, tamam mı? En şeyini. Güle güle büyücü bey.
Ben de senin de geliyorum ulan. Ben de.
Ay vurmayın ya. Nereden gidiliyor? Nereden gidiliyor? Buradan mı?
Yetmezse ben atarım. Tamam.
Tamam. Oy. Saat gündüz yapayım.
Buradan.
Gerçekten mi? Hanımefendi. <laughs>
Ben hanımefendi miyim?
Evet. Ya bir uçamadım. Bu nasıl bir... Hiçbir şey yok arkadaşlar.
Bunu öldüreceğim arkadaşlar. Ay bir uçmadım. Aha. Buradan mı gidiyoruz? Ah! Yarım kalbim oluyordu. Biz bulup gelelim. Evet arkadaşlar, buraya geldik. Bana kazma atar mısın? Ay toprak. Neydi onun? Kürek.
Tamam bekle.
Nedir ay lütfen? Kürek kürek. Benim kazmam var. Bak. Ya ben kazmam isterim. Kürek isterim ben. Allah Allah. Kürek. Konuş. Ha. Neden konuşmuyorsun? Ya konuşamıyormuş. Ya vurma sana. Aa vurma. Konuşamıyor seni. Ya bir kaçsana. Ya bir git, seni kızamıyorum. Ya bir üstümden gitsene lan. Böyle kazmaya devam edelim bakalım. Buradan tam altını gösteriyor ama altın elma yiyeyim. Ay, altın elma yiyeyim işte. Ay neden diyor.
Ben buldum.
Tamam. Mustafa Hanım bulmuş. <laughs> Büyücü Hanım bulmuş. Evet geldik. Büyücü koydu ve tamam. Atlayalım mı? 3, 2, 1. Neden aynen atlamadık deli? Evet arkadaşlar. Evet arkadaş, yok ben uçacağım şimdi. Uy, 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 uy. Az kalsın arkadaşlar geberiyordum. Uy. Ne? <laughs> Öldü. Vay. <laughs> Nereye? Kimi? Ya. Uy, düştüm. Kapadokya'dan herkese selam. Ben Hayri. Ben Hayri Matör'den ışınlanan Hayri'dir. Allah.
Onu ben patlatacağım. Berat ilerliyor ve patlattı ve öldü. Berat öldü. Berat kariyerine devam ediyor.
Evet, evet arkadaşlar, hepsi benim o büyücü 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 büyücü.
Ya Berat kariyerine devam ediyor. Senin yüzünden burada burası neresi lan?
Ay, ay güldürmekten öldüm beni be.
Ben oraya atlıyorum. Yallah.
Abi ben yardımcı olmuştum, abim bilmiyordu.
Biliyorum.
<laughs> Ya bir durdur şu video, durdur. Bir durdur şu video, bir durdur.
<laughs> Tamam.
Bir video.
Evet arkadaşlar şimdi kardeşim bana bir açıklamadan sonra öl lan öl. Evet arkadaşlar adamımı yok etmeye çalışıyorum, adamımı. Ah. Lan bak seni yok edeceğim demiştim ya. Bugün seni yok edeceğim, tamam mı adamım?
Çok yok edersin abi. Ben seni tek vuruşta öldüreceğim.
Ben sana ne demiştim? Büyücü bey. Lan lavı sil. Evet arkadaşlar yıktım.
Lan beni nasıl geçiriyorsun?
<laughs> Ben sana ne demiştim büyücü?
Senin ben işte dur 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 dur. Dur dur.
Evet öldürdüm. Bir savaş geçirdik de az önce ondan. Ya öl lan sen de. Işınlayayım mı yanıma? Işınlayayım mı bebek? Ya yapma. Yapma. Yapma yapma Mustafa, neden yaptın?
Ben ne yaptım ki? <laughs>
Beni şeyden çıkardın öyle değil mi?
Evet. Hak ettim bunu. Ya. Ya senin ben.
Işınladım ha. Evet Mustafa Bey'i ışınladım. <laughs>
Videodan beri bir şey demiyorum. Videodan sonrasını öldüreceğim.
Tamam. Bakalım arkadaşlar öldürme videosunu size çekeceğim.
<laughs> Abi bir video atalım mı bugün?
Ne? Ne?
Ne de ölme videosu. Ne de Minecraft'ta ne canın azalıyor. Ne gerçek hayatta o canın bir daha yapıyorsun. Mantıklı değil mi?
Çok kötü.
Kim öldürdü?
Ben.
Kim öldürdü?
Ben.
Kim yazdı?
Ben.
Ejderha. Kim öldürdü la yazmıyor.
Ben öldürdüm tabii aslanım.
Abi insan ne babaannem varmış.
Neredesin Mustafa? Bir baksana bana.
Babaannem varmış.
Bir bana lan Gemota nasıl girdin sen?
Babaannem varmış orada.
Kim lan? Öldüm.
Bye bye.
Öldüm. <laughs>
<laughs> Oyunu ben bitirdim. Oyunu ben bitirdim. Bebek, bebek, bebek.
Kazandı arkadaşlar. Hileyle kazandı.
Neyse ben sunucuya bir daha.
Ha, arkadaşlar kazandı ya.
Bebek, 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 bebek.
Ben sana ne demiştim? Lan. Lan. Neden ben sana vuramıyorum? Lan. Lan nasıl vuramıyorum?
La oyunum çöktü.
Lan.
Durun.
Lan sen benim öldürürüm.
Yok hayır saçma. Abi bir de şey videosu çıkalım mı?
Ne daha videodayım bekle lan, ne videosu ne videosu.
Abi.
Arkadaşlar kardeşim Canaz kapanışı yapacağız. Nerede zaman?
Şimdi bir Ispartalı.
Sen beni öldüremezsin bile. Sen beni öldüremezsin. Hadi tamam videoyu kapatalım da.
Öyle mi? Senin ben.
Öldüremezsin.
Kapat.
Hadi.
Çık ya, çık ya.
Hayır hayır. Ve bay bay arkadaşlar.
Çık senin ben senin kafana tüküreyim.